Evet avcı dostlar, gene bir domuz avındayız. Her yerden arkadaşlar geldiler. Antep'ten, Kilis'ten, Maraş'tan. Bugün bir güzel bir domuz avı yapacağız. Şimdi av yerimize doğru hareket ediyoruz.
Evet avcı dostlar, bugün Kilis Başmağara köyündeyiz. Burada köylülerin dediğine göre çok domuz var. Bütün mahsullere de zarar veriyormuş. Onun için domuz avına geldik. Şimdiden bütün arkadaşlara rastgele diyorum.
Rastgele.
Evet avcı dostlar, şimdi ava katılan arkadaşları tek tek kendilerini takdim edecekler. Onları da tanımak istiyoruz. Evet.
Kilis avcılarından Ümit Özkan.
Evet.
Kilis avcılarından Ökkeş Türkoğlu.
Kilis avcılarından Zeki Çetin.
Kilis avcılarından Mehmet Bozoğlu. Kilis avcılarından Osman Onur.
İslahiye avcılarından Mehmet Güngör.
İslahiye avcılarından Şevket Polat.
İslahiye avcılarından Zeynel Gündüz.
Kahramanmaraş avcılarından Ali Özevli'ye herkese rastgele.
Antep'ten İsmet Avcıoğlu.
Antep'ten Mehmet Avcıoğlu.
Gaziantep Mehmet Volkan Özbakış.
İslahiye avcılarında Şaban Güngör.
İslahiye avcılarından Mehmet Güngör.
Kilis avcılarından Süleyman Demir. Herkese rastgele.
Evet. Dayı.
İslahiye avcılarından İbrahim Yılmaz.
Kilis avcılarından Hanifi Özsoy.
Hüseyin Kurt, Kilis avcılarından herkese rastgele.
Kilis avcılarından Mustafa Özbal.
Timur Avcıoğlu, İslahiye avcılarından herkese rastgele.
İsmail Gezer, İslahiye avcılarından.
İslahiye avcılarından Oğuz Türkoğlu.
Evet Av TV dostları, şu anda
Müjdat abi sesim geçiyor mu Müjdat abi?
Bir kısım arkadaşlar traktörle dağın diğer zirvesine gittiler. Biz de dağın bu zirvesine geldik. Kovucu ekip de telsizden bildireceğiz. Biz hazırız dediğimiz zaman da kovucu ekip köpekleri salacak. Domuz avına başlayacağız. Evet, rastgele.
Rastgele.
Rast gelsin arkadaşlar. İnşallah iyi bir av yaparız.
Güzel bir av yaparız inşallah.
Avcı dostlar, Tezcan abiyle yine domuz avındayız. Diğer ekip arkadaşlar yerleşti. En son bize kaldı sıra. Şimdi bu meşeliklerin içerisinde alt tarafa önümüzü görebilecek şekilde yerleşeceğiz. Ondan sonra köpeklerimizi bırakmalar için telefon açacağız.
Tamam.
Kısmetse iki grubun hangisine denk gelirse Rastgele.
evet. Tamam. Rast gelsin.
Rastgele.
Hadi şimdi yerleşelim yavaş yavaş.
Evet, Şaban abi.
İnşallah.
Bugün Şaban abiyle inşallah domuz vururuz inşallah.
Sağ ol abi.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol abi. Saygılar sunarım.
Evet.
Sağ olun.
Köpekler de Şaban abimin.
İnşallah. Rastgele evet. Köpekler
Ama köpeklerin dehşet abi maşallah.
İnşallah. İyi olur inşallah.
Allah nazardan saklasın.
Şaban amcanın köpekleri domuzu ya vuracaksın ya 3 gün peşinde gezeceksin.
İnşallah. Geziyor. 2-3 gün beraber gidiyorlar.
Geçenki avda bize denk gelmedi ama bu sefer inşallah bize bir av
İnşallah.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
yaptırırsın Şaban Bey.
İnşallah beyim. İnşallah beyim. Kısmet.
Kısmet tabii ki her şeyden önce.
Evet, İnşallah efendim.
Hadi rast gelsin.
Rast gelsin hadi.
Kazasız belasız inşallah.
Rast gelsin. Avcı dostlar şu anda köpekleri saldılar. Tüm arkadaşlar yerini aldı. Ben de İsmet Avcıoğlu kardeşimle artık bundan sonraki avlarda devamlı beraberiz.
Evet. İnşallah.
Keklik ve diğer avlarda Allah nasip ederse.
İnşallah.
Artık alanımız da geniş. Görebileceğimiz şekilde bir domuz gelirse atış yapacağız. Nasip kısmet rastgele.
Elbette.
Şimdi bekliyoruz artık domuzları. Ne diyorsun?
Evet. Köpekler çıktı.
Evet.
Kısmetimize bize burada denk gelirse elimizden geleni yapacağız inşallah.
Evet.
Güzel bir av olur. Kazasız belasız.
Evet.
Hayırlısıyla. Burayı bitirip bundan sonraki bağa devam edeceğiz inşallah.
Evet. Güzel görüntüler çekeceğim zaman da Burak kardeşimiz var.
Bizi izlemeye devam edin.
O da domuzları iyi görüntüleyeceğini zannediyorum. Yani biz vuracağız diyelim ki. Ama kamera da önemli. Yani bu işte
Elbette. Elbette.
artık avımıza başlayalım.
İnşallah. Hadi rastgele.
Evet avcı dostlar. Şu anda köpekler domuzları buldular. Beklemedeyiz. Sesleri geliyor.
İşler başladı. Domuzlar çıktı.
Oraya çıktı.
Çıkmaz. Derken şu zirveye. Karşı tarafta iyi, iyi bir şey katıyorlar. Herhalde bayağı çok domuz sürüsü var orada. Biz de beklemedeyiz ama.
İslahiye avcılarından Zeynel Gündüz kardeşimin vurduğu av. Zeynel kardeşim, nasıl vurdun bu avı ya? Anlatır mısın bize kısaca?
Güzel kardeşim, ben tam yağ yerimi alacaktım. Baktım köpeklerin sesi geliyor. Şöyle bir baktım köpekler 3 tane almış getiriyor. Birini işte almış, buraya düştü. Bir de yaralı gitti yukarı. İşte arkadaşlar onu orada almış. Şimdi biz oraya gidip bakacağız. Herkese rastgele diyorum.
Rastgele kardeşim.
Evet, yaralı domuzu vurduk.
Vurduk.
Evet, yaraladığımız domuzu vurduk. Evet, kurtulduk şükür. Çabala yavrum, çabala. Yorum ne canı çıkmaz mı? Tam 4 tane mermiydi arkadaşlar bu. Aha. Domuz orada. Yavaş yavaş. Ava başladık. Bununla beraber 3.
Hava başladı.
domuz oldu herhalde.
Abi üçüncü domuz oldu.
Ali abi. Bak köpekler avlıyor.
Avlıyor köpekler.
Gördün mü?
Kaçıyor.
Kaç.
Fikret abi eline sağlık.
İkinci mi bu?
Taşlar kayıyor.
Burak gel. Şöyle gel, aralardan gel ki Burak kaymayı alalım.
Peki abi.
Evet avcı dostlar. Çalılar çok sık olduğu için domuz sürüsünün yarısı aşağı doğru gitti. Şimdi domuza doğru gidiyoruz.
Tezcan abi. Sen bu koçum. Benim delikanlı dedim. Aferin size. Ama hızlı kaçıyor. O çalıdaki o çalıya. Beni gördüğü o çalıdan o çalıya. Orada kalmış olsaydı. Yapmasaydık hep beraber.
Geleceğini anladım.
Evet.
Evet Tezcan abi ne düşünüyorsun?
Zaten orada yukarıda hareketlenme başladı.
Vallahi
İsmet hemen orada işaret etti.
evet.
Ondan sonra baktım ki sen de ilerleyince ben de çıktım yerinden ama tabii maşallah.
Abi gelmiyor domuz. Sütün içerisinde köpekler çeviriyorlar. Köpeklerle kavga yapıyor, gelmiyor. Ne yapacaksın? Ya girip çıkaracaksın ya vurup çıkacaksın. Başka çaresi yok.
Evet, doğru.
Köpekler peşini bırakmaz yoksa.
Evet.
Şu Şaban amcanınki. 3 gün domuzun peşinde gider. Vurmazsan seni dolandırır.
Daha hırsını indiremedi ha.
Tamam oğlum. Tamam oğlum benim. Tamam oğlum benim. Tamam. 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 Kameranın önünde. Tamam. Tamam. Aferin. Aferin size.
Evet avcı dostlar. Domuzumuzu vurduk. Sürüler de yukarı doğru gitti.
Evet. Bu tarafa geçelim. Sırtta göremedik.
Diğer tarafta da vurmuşlar domuz.
Bir tane de orada vuruldu.
Evet.
Şimdi bildiğimiz
Hala öfkesi inmedi. <laughs>
Kuşlarını alamadılar.
Şu tere baksana abi sırtlarındaki.
Doğru. Sanki suyun içerisine girmiş kuşlar gibi.
Ya. Köpeklerimiz iyi maşallah. <laughs> Sitene daha mı vur diyorsun? <laughs>
Ya Tezcan Bey, şimdi her böyle kurşun verdiğin avcı avcı diyorsa bir tane de bana ver canım.
Evet.
Dağıtmam lazım Tezcan Bey.
Hayır, benimki ondan sonra o yeşilden olsun. Şimdi marka ismi vermeyeyim.
Dağıtmak için.
Teşekkür ederim.
Al ya.
Yok yok, bende var. Teşekkür ederim.
Uğurlu Tezcan abinin hayvanı.
Teşekkürler. Evet.
Şunu şöyle bir tarafı güneşe geliyor. Şöyle bir döndürerek fotoğraf çekinek.
Çekin. Çekin de yukarı çıkalım.
Tamam.
Döndürerek mi bu?
Ya yok yok. Ne elbise? Sen daha yap bak.
Yok bu manyak mısın daha?
Şey yap.
Çekin kardeşim. Çekin.
Evet Av TV dostları, şu anda ikinci domuzumuzu vurduk. Sağ olsun devlet bir atış yaptı. Yaptıktan sonra domuz düşer gibi oldu. Bir tane de ben attım. Beraber vurmuş olduk. Eline sağlık. Sen de eline sağlık abi. Evet.
Evet arkadaşlar, yalnız biz ileriden seslenince arkadaşların yanına gelmek için hamle yaptık. Gelirken de dedik ki ses yapalım da yanlışlıkla bizi vurmasınlar dedim. O esnada önümüzdeki domuz hareket etmiş.
Bizden hareket edince devlete, devletten de Tezcan abiye gördüğünüz gibi nasip kısmet.
Nasip.
Ellerinize sağlık.
Size teşekkür ederiz o zaman.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet, ellerinize sağlık.
Tamam.
Evet, en kötü günümüz böyle olsun arkadaşlar.
Kazasız belasız avı bitirme dileğiyle.
Evet.
Evet, inşallah.
Evet avcı dostlar, biraz önümüzden giden sürü Devlet ve Ertan ve Mehmet kardeşimin yanından geçmiş. Ben de oradaydım. Bir atış yaptık. O domuz da düştü. Fakat onu devletle beraber vurduk herhalde.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Eminim senin vurduğunda yıkıldı.
Devlet ürkütmüş, sen berkitmişsin.
Öyle oldu.
<laughs>
Aynen. <laughs> Antep şivesiyle.
Antepli şeyi böyle.
Benim ürküttüğüme de İsmet Bey berkitti.
Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Herkesin eline sağlık. Güzel.
Ellerine sağlık. Güzel bir av oldu.
İyi gidiyor abi inşallah.
İkinci postaya devam.
Evet.
Evet.
Birinci bağımız bitti.
Şimdilik zannedersem herhalde 3 tane vuruldu değil mi abi?
Evet.
3 tane.
Evet.
3 tane vuruldu. İlk bağda 3 tane vuruldu. İkinci bağda inşallah iyi vuruldu.
Allah tekrarını nasip etsin.
Şimdi artık arabalarımıza gideceğiz. Tekrar bağ yapacağız. Köpeklerimizi salıp ikinci avımıza devam edeceğiz. Rast gelsin arkadaşlar.
Evet, aynen.
Rast gelsin
Evet, rast gelsin.
Rast gelsin.
arkadaşlar. Uzun zamandır böyle su içmiyorum. Evet. Ah, 10 numara bir su ya. Harika.
Evet. Şu anda bir tören durumu var. Şaban abi dedi ki
Avcıların büyüğü olarak.
evet. Kendisi dedi ki İsmet'e bir madalya takacağım. Artık törenle taksın. Ne diyorsun Şaban abi?
Abi çok çok teşekkür ederim arkadaşların hepsine. Hepsi hoş geldi. Bu bağda 4 tane domuz vuruldu. Sağ olsun İsmet Bey de en büyüğünü vurdu. Kendine madalyasını takmak için müsaadeniz olursa kendine bir madalya takacağım.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim ama.
Sağ ol, kazasız belasız.
Tebrik ederiz. Sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Biz de büyüğümüzün elini öpek.
Estağfurullah.
Ha.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Eyvallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam.
En güzel madalya.
Tebrik ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun Edem.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
İnşallah ikinci bağda daha güzel olur.
İnşallah.
İnşallah.
Sizlere rast gelsin ikinci bağda da.
Çok şükür, çok şükür yani.
Yetişemedim, alttan geç.
Bunların yeri burası Süleyman. Bunları terk etmezler. Dünyayı dolansalar geri buraya gelirler. Başka yere gitmeleri.
Fark etmez.
Evet avcı dostlar, bugün Kilis Başmağara köyündeyiz.
Köyünde. Hı hı.
Şimdi Ali Rıza kardeşim burası Arıcılar Birliği Başkanı ve arıcı kardeşimiz var.
Süleyman Demir.
Süleyman Demir. Evet Ali Rıza Bey. Biz sizin bugün misafiriniz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
İki defa domuz bağı yaptık. 4 tane domuz vurduk. Gene yemekten sonra devam edeceğiz. Sizin de görüşlerinizi bir alalım.
İnşallah. Arkadaşlar hoş geldi, sefa geldi. Ben Arıcılar Birlik Başkanı Ali Rıza Açıkel. Başmağara köyünde yaşıyorum. Avcı arkadaşlar geldi. Hoş geldiler, sefa geldiler. Böyle.
Peki.
Aa, Süleyman arkadaşımız burada.
Ben de hem avcıyım hem arıcıyım. Arkadaşlarıma başarılar dilerim. Bugün güzel bir performans çıkarttık. 4 tane domuz vurduk. Daha iyi vurabilirdik. Köpeklerin önünü tam kesemediğimiz için.
Evet.
Daha bir şey fazla. Ayrıca fare müfettişiyim. Arıcıyım, avcıyım, dalgıcım. Her şeyde bir telden var yani. Güzel bir av oldu. İnşallah daha nice güzel avlar avlanmaya. Sizlerden daha böyle çok bekleriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bugün balımız yok. İnşallah balımız olduğu zaman, baharda balımız olduğu zaman kış geçtikten sonra
Baharda, baharda. Haziran'da inşallah.
Anladım.
balla bir arı şeyi yaparız. Evet.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Arıcılıkla ilgili bir sıkıntınız varsa onu da dile getirin.
Ha.
Arıcılıkla bu yıl 12. ayda yağan son kardan dolayı, Kilis'te yağan son kardan dolayı Kilis'te hemen hemen arı kalmadı. Hepsi geçti. Yani geçti dediğimiz kovanlar boş oldu.
%20 var yok.
%20, aynen %20. İşte ya arı satın alacağız ya işte arımızı kuvvetli bakıp çoğaltmaya çalışacağız. Yani bu yıl arımız yok. Arıcı bayağı zayiat gördük arı. Domuz da bu bölgede biraz domuz fazla arttı. Popülasyonu arttı. Bugün geldik. Havada yaz gününden kalma.
Evet.
Güzel bir havada avımızı yaptık. Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
İnşallah öğleden sonra biraz
İnşallah,
Bir bağ
daha domuz
inşallah, inşallah.
daha inşallah. İnşallah.
rast gelsin, ne diyeyim?
Rastgele, he, rastgele.
Evet. Değerli Av TV izleyicileri, Kilis'te yaptığımız domuz avımız burada bitti. Şu anda 30 kilometre var Antep'e. Yola devam. Tüm Türkiye'deki avcılara rastgele diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.